Evet. Bir şeyler arıyoruz biz de. Arkadaşlar şu yani levrekler diyor ama Los Burritos yani. Bir de No My Heart Chicleteira Cupideira olan varsa onlara bir tane Rosette tuvalet de vereceğim. Oğlum oyun çok kasıyor. Neyse. Hiç kimse de yorum yazmıyor oğlum. Bu ping ne? Lan oğlum. Yani şey diyorum. Petleri olan varsa falan bana verebilir. Oğlum buradan da hiç bana Lucky Block veya tokat gelmedi. Oğlum şurada da hep şey yok. Dul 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 lu lu lu. Ama bu craft petini illa yapacağım ben. Ben bunu koydum. Kafama koydum. La Grande bende var. No My Heart Los Burritos'u bir şekilde çıkartırız. No My Heart ve Chicleteira Cupideira'sı olan var mı? Ben onu söylemeye çalışıyorum. Semi ne yapıyorsun? Semi adam oldu. Zaten bir şey yapamıyor. Düşünsenize şu anda bir admin abuse oluyormuş. Mobi kimmiş o? Admin abuse oluyormuş şu anda, düşünsenize. Bir tsunami moduna gidelim. Arkadaşlar biz niye 80 abone olmadık? Söyleyişe bak. Arkadaşlar biz niye 80 abone olmadık? Bir de hiç kimse gelmiyor oğlum. Ben boşuna konuşuyorum burada. Allah'ım ya. Adamlar da haklı. Saat 11'de yayın açan kişiye ne denir? Baykuş denilir.
Tamam lan, <clears throat> birisi yayına gelene kadar koş koş koş. Koş. Lan oyun beni atma geri. Allahu Ekber. Nerede? Reflex. Oh yes. Yes yes. <clears throat> Abicim ben niye ölüyorum? Ah şükür. Reflex to left. Reflex bro. Aa, orada pişone makine var. Abi kimse gelmiyor. Ben niye boşu boşuna konuşuyorum? Bunu alsam. Oyunun pingi beni kurtardı dostum. Ne bileyim, Obsidian Fuse yapacağım. Abi Berşan Kayıcı X'e bayağı kişi gelir.
Otito Auratito.
Bana gele gele bir kişi gelir. O da kişi bile değil. Uygulamanın kendisi. Allah'ım yarabbim. Bir gelse var onun ne oldu lan? Bir gelse Pumpkin de gelecek he. Yayına gelenlere de spoiler vereceğim.
Kar ker kar kur kur.
Bu ne oğlum, tsunami gelmiş. Bir dakika. Yoksa reis anladı reis. Reis şüphelendi dostum. Hey dostum. Kutuma kutu. Dostum. Heh. Abi Rosetta tuvaleti vereceğim diyorum. İnanmıyorsunuz. Bakın hatta göstereyim. Oğlum. Çok ping var. Ben video falan açınca ve oyun oynayınca. Abicim niye inanmıyorum? Ne oldu lan? Lan.
Abicim inanmıyor musunuz? Bakın. Rosetti tuvalette alın size Rosetti tuvalette yani. Bak dükkana gel. Bak kaç şansla çıkıyor. 0 birlik değil de 5'lik değil de 0 0 5'lik çıkardım ya. Allah'ım hayret ediyorum. Neyse. Melon vs Pumpkin'i dağıtacağım ha bu arada. Haberin.